Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, on beşincisi gerçekleşen elektrik dağıtım şirketleri sektör değerlendirme toplantısına katıldı. Toplantıda açıklamalarda bulunan Bakan Bayraktar, dağıtım şirketlerimizin dördüncü uygulama dönemi olarak ifade ettiğimiz iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş döneminde yaklaşık yetmiş milyar liralık onaylı bir yatırım planı bulunuyor dedi.
Dağıtım şirketlerimizin dördüncü uygulama dönemi olarak ifade ettiğimiz iki bin yirmi bir iki bin yirmi beş döneminde yaklaşık yetmiş milyar liralık onaylı bir yatırım planı bulunuyor. Bu uygulama döneminin ilk dört yılındaki toplam yatırım elli beş milyar lira olarak gerçekleşti. İçinde bulunduğumuz iki bin yirmi beş yılı için ise on üç milyar liralık bir yatırım planı öngörüyoruz. Bu süreçte dağıtım ağı uzunluğu ve trafo sayısında önemli artışlar olduğunu da görüyoruz. Özellikle kayıp kaçak oranlarını daha da aşağıya çekecek yatırımları bir plan dahilinde devreye almamız gerekiyor.
Milli Enerji ve Maden Politikası doğrultusunda yerli ve yenilenebilir enerji kaynakları önceliklerinin olduğunu ifade eden Bakan Bayraktar, Yenilenebilir Enerji Kurulu gücünde dünya ilk on birine girdik, Avrupa'da beşinci sıradayız diye konuştu.
Son yirmi yılda üçe katlayan elektrik talebini karşılamak amacıyla kurulu gücümüzü yüz on altı bin megawata çıkardık. Geldiğimiz noktada ülkemizdeki kesintili kaynaklar olan rüzgar ve güneş üretim santrallerinin kapasitesi otuz iki bin megawattı geçmiş durumda. Evlerimizde kullandığımız elektriğin tamamını rüzgar ve güneş enerjisinden karşılayabilir hale geldik. Yenilenebilir enerji artık sistemimizin istisnai bir kaynağı değil, temel taşlarından biri haline geldi. Yenilenebilir enerji kurulu gücünde dünya ilk on birine girdik, Avrupa'da beşinci sıradayız. Avrupa'da elektrik talebi en büyük üçüncü ülke Türkiye. Ve konuşmamın başında ifade ettiğim gibi elektrikli araçlar, dijitalleşme ve yapay zekanın da etkisiyle iki bin otuz beş yılında en az beş yüz on milyar kilowatt saatlik bir elektrik talebimizin olacağını öngörüyoruz.
Programımızın bu bölümünde.